Kültürümüzde hala var olan ve küçüklüğümüzden beri kadına yüklenen yanlış roller ve eşitlik karşıtı söylemler. Kızın varsa derdin var diyoruz. Anasına bakıp kızını babasından istiyoruz. Baba kızı veriyor. Baba evinden çıkıyor, saçı uzun aklı kısa kız. Elinin hamuruyla erkek işine karıştırmıyoruz. Çocuksuz kadını meyvesiz ağaca benzetiyoruz. Erkek çocuk doğurunca övünüp, kız çocuk doğurunca dövünüyoruz. Kızını dövmeyen dizini dövüyor. Delikanlı kızlar olsun istiyoruz. Oğlumuzun hanım evladı olmamasını dilerken. Uyarıyoruz. Karı gibi gülme, kız gibi ağlama diye. Kadınları bir türlü adam yerine koyamıyoruz. Adam edemiyoruz. Oysa o, kadın, anne oldu, evlat oldu, kardeş oldu, sevgili oldu, eş oldu. Doğurdu, dokuz ay karnında bir ömür sırtında taşıdı. Zor gününde yanında, başarında arkanda durdu.
Cinsiyete yüklediğimiz anlamları, etiketleri artık kaldırma zamanı. Erkekler de ağlar. Yuvayı dişi kuş değil, çiftler yapar. İş adamı değil, iş insanı. Bilim adamı değil, bilim insanı. İnsanoğlu değil, insan. İnsan, İnsan.